Genç kardeşlerim, birleşelim, ayrılmayalım, kavga etmeyelim demiyorum. Geliniz bugünden sonra ben Müslümanların birliği ve beraberliğine hiçbir zarar vermeyeceğim diye yemin edelim. Allah, Muhammed Aleyhisselam, ashab-ı kiram, Ebu Hanife, İmam Şafii, İmam Malik, İmam Ahmed bin Hanbel rahimehumullah, bunlar var. Filanca, filanca, şu, bu yokuz diyelim. Bulunduğumuz yerde derneğimiz, vakfımız, grubumuz mu büyüdü, İslam mı büyüdü? Peygamber Aleyhisselam Efendimizin adı mı gönüllere girdi, bizim vakfın logosu mu, derneğin logosu mu gönüllere girdi? Bunu düşünelim. En büyük cihadımız bugün için, bu başımıza gelen felaketlerden sonra en büyük cihadımız birleşmek de değildir artık. Çünkü birleşmek işinden epey uzaklara düştük. Acil ihtiyacımız, delikanlımız bile 15 yaşında iki tane dergi okumuş. İnternetten 10 cümlelik bir şey dinlemiş, Ebu Hanife ile uğraşıyor. Cüneyd-i Bağdadi ile uğraşıyor. Ashab-ı kiramla uğraşıyor. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Gavurların yapacağı iş 15 yaşında Müslüman çocuklara mı düştü? Birileri televizyonda meşhur olmak için İmam Buhari ile uğraşıyor. Sorsan da bunu Allah için, orijinal din için yapıyor. Yazıklar olsun. Konuşarak, eylem yaparak, para vererek, videosunu izleyip onun sesinin duyulmasını sağlayarak Müslümanların bölünmesine eksi puana katkım var mı yok mu? Her akşam bunu düşünelim. Konuştuğum sözler, izlediğim videolar Müslümanları bir puan daha kavgaya, huzursuzluğa götürdü mü? Ashab-ı kiramın başımızda tac olması, saygınlığı azaldı mı? Bunu düşünelim. Ümmetime zararım olmayacak Allah'ım. Ümmetimin büyüklerine, ashab-ı kirama, müçtehit imamlarıma, ümmetimin zühd, takva örneklerine dil uzatmam, uzatanla bir arada durmam diyelim. Böylece Allah bizi dostlarıyla beraber görsün. Çağın getirdiği rezil fitnelere düşmediğimizi görsün Allah. Kazanırız. O zaman Allah'ı kazanırız. Peygamberini kazanırız aleyhissalatü vesselam. Ashab-ı kiramın bağrına gireriz Allah'ın izniyle. Kıyamet günü herkes sevdikleriyle, gruplarıyla dirilirken kim Ebu Bekir'le dirilecek onu konuşuyoruz. Radıyallahu anh. Kim Ömer'le dirilecek, kim Enes İbni Malik'le, kim Ayşe ile dirilecek onu konuşuyoruz. Rabbim hepimize kolay etsin.